Duyar ki öyle umut ediyorum. Zaten onun için buradayım. Onun için buradayım. Ee, edepsizliğe lüzum yok teyzeciğim. Sağ ol, teşekkür ederim. İnsanı gel- geldiğime pişman ettirme. Ben sizin için buradayım, gençler için buradayım. Öğretmenlerin olduğu her yerde medeniyet vardır diyorum. O yüzden de sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İnşallah daha güzel günlerimiz olduğunda, atamalar olduğunda söz, kime söz verdim? Kimdi o rekor şarkısını? Re, hayır, biri dedi ki rekor şarkısını söyleriz dedi. Ha, inşallah yüz binden daha fazla olur. Rekor şarkısını burada sahne kurup dansçılarla kutlarız. Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Ülkemizdeki ekonomik krizi, açlığı, yoksulluğu ve enflasyonu yok sayan iktidar ve TÜİK utanmasa neredeyse bu ülkede enflasyon yok diyecek. TÜİK'in sahte enflasyon oranı ve sarayın lütfuyla memura, emekliye verilen yüzde yirmi beş artı beş zamma karşı insanca yaşayacak ücret ve vergide adalet için buradayız. Yandaş müteahhitlerin, ihale vurguncularının ve vergi borçları düzenli olarak silinip kamu bankaları onlar için seferber ediliyorken emekçiler, emekliler, memurlar sefalete bu süreçte sürüklenmiştir. Kamu emekçilerini, emeklileri, yurttaşları açlığa mahkum eden sahte enflasyon oranını da yapılan yüzde yirmi beş artı beş zammı da kabul etmiyoruz. Ülkemizde özellikle ücretler üzerindeki mali yüke bakıldığında adaletli bir vergi uygulamasından bahsetmek zordur. Oysa ki verginin ülkede yaşayan insanların gelirlerine, mali güçlerine göre adaletli bir şekilde dağıtılması devletin en asli görevidir.
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Ülkemizde TÜİK verileri dikkate alındığında devletin topladığı gelir vergisinin en büyük oranı kaynaktan kesilen, yani ücretli çalışanlardan kesilen vergilerden oluşmaktadır. Çalışanların ödemenin yapıldığı ayda geçerli olan asgari ücret tutarı olan beş nokta beş, beş bin beş yüz nokta otuz beş T L'si vergiden istisna sayılmaktadır. Asgari ücret tutarının ülkemizde açlık sınırının altında kalması nedeniyle bu istisna tutarı kamu çalışanlarının beklentilerine maalesef cevap verememektedir. Öyle ki bu istisnaya rağmen kamu çalışanları olarak Haziran-Temmuz aylarında yüzde yirmilik ve yüzde yirmi yedilik vergi dilimlerine girmekte ve böylece memurlar daha fazla vergi ödemek zorunda bırakılacaktır. Öğretmenler olarak görev yapan çalışanlarımız ise aynı ayda yapılan ikinci ödeme ek ders ücretlerinin neredeyse tamamı üzerinden gelir vergisine maruz kalmaktadır. Tüm bu nedenlerle Bir, kamu çalışanlarının en düşük maaşının yoksulluk sınırının üzerinde belirlenmesini, kamu çalışanlarından Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle atananlar hariç ücretli çalışan tüm emekçiler için maaş gelir vergisi istisnas, istisnasından kalan tutarı gelir vergisinin yüzde on beşine sabitlenmesini, sözleşmeli çalışanların bir an önce koşulsuz olarak kadroya geçilmesi ve böylece üzerlerindeki sözleşmeli olmalarından kaynaklı vergi yükünün azaltılmasını. Dört, zorunlu temel gıda ve tüketim maddeleri üzerindeki ağır vergi yükünün telafi edilmesini, ülkemizde servet gelirlerine tanınan ayrıcalıkların kaldırılmasını emekçiler, emekliler, kamu emekçileri, kamu çalışanları olarak talep ediyoruz.